Hepinize selamlar canlarım. Nasılsınız? İyisinizdir umarım. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün yine kanalımızda çok güzel bir şey yapacağız. Ne yapacağız? Hep bize hep bize olmuyor. Dün ablamıza, ondan önceki gün yengenize, bugün de ekipten birinin hesabını fullleyeceğiz. Ki bu birini zaten tanıyorsunuz. Muhabbeti de az çok biliyorsunuz. Doğum gününde falan sürpriz yapmıştık. Sizleri daha fazla bekletmeden videoya geçeceğim ama geçmeden önce sizlere önce bir teşekkür borcum var. Bir de sizlerden ricam olacak. Biliyorsunuz iki üç videodur böyle like'ları ciddi gözlerinizin içine bakarak istiyorum ve like'larınız da çok güzel yükselmeye başladı yorumlarda. Öncelikle bunu yaşattığınız için çok teşekkür ederim. Bu videoya da aynı şekilde like ve yorum atarsanız çok mutlu olurum. Sizleri daha fazla bekletmeden şöyle bir ekranımıza geçelim. Dediğim gibi bu hesabı zaten tanıyordunuz. Logan'ın hesabı. Normalde ben şöyle göstereyim. Bu yan kanalım için aldığım hesabı Yiğit'e verecektim devamlı olsun diye. Ama şimdi şöyle bir plan projeye girdim. Sizler de bunu çok istiyorsunuz. Yorumda falan söylemiştiniz, yayınlarda falan konuşuyoruz. Arkadaşlar artık ben bu partner hesabı, yani bu benim yan hesabımı, yan kanalımı açıp orada kullanmaya başlayacağım. Gameplay için hiç açılım olmayacak. Sadece full gameplay odaklı olacak. O kanalda inşallah birlikte yükseleceğiz bu hesapla. O kanalın linkini de yakında paylaşacağım. Desteklerseniz çok mutlu olurum. Şimdi bu hesabımızdaki operasyonumuza girelim. Şimdi burada satın alma hediyemiz var. Bu hesaba bir sekiz K yüklersek iki materyal buradan, buradan da parçacık falan toplayacağız. Ve bu hesaba neler yapacağız biliyor musunuz? Baba geleceğiz, dikenli kaskı zorlayacağız. Sonra geleceğiz buradan sarı saçımızı da zorlayacağız. Umarım alabiliriz. Yani temennim bu yönde derken U C'miz de geldi. Sizler de güvenilir ve ucuz bir şekilde U C almak istiyorsanız eğer arkadaşlar sizler de hesap nokta com nokta tr adresine girip güvenilir bir şekilde U C alabilirsiniz. Siteye girdikten sonra üyeliğinizi oluşturuyorsunuz ve oluşturduktan sonra arkadaşlar burada pubg Mobile bölümü var. Bu pubg Mobile bölümüne tıkladığınızda hesabınız eğer T R ise T R bölümünü, eğer global ise global bölümünü seçip U C'leri alabilirsiniz. Sayfada da gördüğünüz gibi piyasanın gerçekten en ucuz U C'leri burada mevcut ve güvenilir bir şekilde yüklüyorlar. Hesabınıza anlık olarak geliyor. Sizlere bir de önerim olacak. Sitede gördüğünüz gibi çekilişler bölümü var. Bu çekilişler bölümünden girip sizler de çekilişlere katılıp şansınızı deneyebilirsiniz. Siteye giriş linkini açıklamaya bırakıyorum. Benim referansımla gidip U C alabilirsiniz. Hepinizi öpüyorum. Videomuza devam edelim. Selamun aleyküm beyler. U C'miz de geldi. Şöyle ödüllerimi toplayayım.
Aleykümselam.
Şu an bu lobideki herkesin bu muhabbetten haberi var ama loginin yok.
Aleykümselam.
Ama logiye şeyi söylerim tabi. O hesabı artık yan kanalda kullanacağım diye bir tık modu düştü hissettim. Ben de dedim ona yine bir şey yapalım. Bu hesap da zaten Logi'ye hediye ablasından. Bu Makaron ablanızın oyundaki ilk hesabı. Şöyle hava yardımlı arabası falan var. Bu hesap da boş değil yani, dolu. Onu söyleyeyim öncelikle. Bilginiz olsun. Şurayı açmak beş yüz U C'ymiş. beş yüz U C vermem ona. Şimdi beyler, e, Logi sarı saçı kullanıyor. Bunu biliyorum. Sizce sarı saçı mı çıkaralım önce yoksa dikenli kaskı mı deneyelim?
Garanti olsun abi bence.
Sarı, sarı saç. Garanti sarı saç.
Deme deme. Sarı saçı bir alalım.
Dikenli kask. Tabii.
Tabii ga- sarı saçı aldık mı zaten dikenli kaskı zorlarız biraz.
Şimdi
Doğru, doğru. Kaskı gizler kullanır en kötü.
mantıklı.
Şimdi şuralara bir bakalım. Buralarda açılım yok. Şöyle günün ilklerini açalım önce bence. Günün ilklerinden bir parçalarımızı toplayalım birazcık. Zaten iki yüz parçaya saçı alabileceğiz. İnşallah çok yormazsın. Temennimiz o yönde. Evet, günün ilklerinden de
Benim totemimde çıkacak diye bir his var benim içerisinde.
kral dur. Şu an totem istemiyorum.
Yani içimde.
Şu an bir, bir bismillah diyelim. Şöyle bir onlu vuralım. Haydi bakalım.
Sen bir nazar boncuklarını at da.
Canlar, like'ları unutmayalım. Yorumlarda da şöyle bir buluşalım. Buluşmazsak olmaz. Parçacık gelip duruyor. Şöyle geç dedik buraya. Tamam, nazarlıklarımızı bir atalım. Nazarlıklar önemli. Böyle şuraya geldik. Ban dedik. Nazarlıklarımızı halledelim kardeşim. Şöyle bir nazarlık. Şimdi ilk nazarlığımızı vuruyoruz. Haydi bismillah. Yapabiliriz. Başarabiliriz. <laughs> Neyi başaracaksın <laughs> dedi oyun resmen. Mert totemini söyle kardeşim. Seri söyle ama.
Sen kendi totemini yaptın mı şu anda?
Yok, yapıyorum şu an.
Ona göre.
üç dört beş altı şöyle yedi tekli.
Sen kendi totemini yap.
Haydi bismillah, iki unumuz geliyor. Haydi be oğlum, kamerayı kapattım, sizlerle birlikte görelim canlarım. Bizimkiler göremiyor bu arada ama ekip için yeni bir uygulama çıkmış. Onu artık kullanacağız. Böyle olmaz ama vermen lazım bir yerden sonra. Artık kamerayı açalım.
Biz hissediyoruz.
İlk onlumuz zor oldu beyler. İkinci onluyu soğutmadan şöyle vuruyorum. Tam şöyle üçüncü patladığında geçi tıklayacağım. iki üç. Ah lan. Akkor'un başını verdi. Yanlış başı verdi ya. Mert seri totemini söyle kardeşim.
Vermedim ben.
Vermedi.
İki tekli üç onlu.
bir. iki tekli üç onlu.
Geçli yapmayacaksın.
Kanka sen de abarttın yani.
Aynen.
Al geçli yapmıyorum da abarttın.
Bak içimdeki hissi söyledim ben sana. İçimdeki hissi söyledim ama.
Kardeşim senin içindeki hisse var ya, bu açılımda şöyle ortaya koyacağım kendimi tam şeyin yüzüne. Akkor başını bir daha verdi. Güzel parçaya dönüşecek. Siyah mumyayı da atsın ya. Yiğit siyah mumyayla oynuyordu, gördüm.
Evet. Onu seviyordu ya. Ona baya bir şey yapmıştı.
Aa çok güzel seti de çıktı Akkor'un.
Evet.
Tamam, ilk onlu üzmedi bizi.
Başka?
Bir onlu daha vurduk. Aa set varmış zaten, parçacığa dönüştü. yüz otuz iki oldu parça, güzel. Güzel abi. Ama hadi ya atsın ya.
Neyse benim totemim yine işe yaradı ama ya. Güzel bir şey verdi.
Hmm, küçük işe yaradı. Neyse bu garanti olan zaten de. Böyle bir kardeşim senin totem bitti.
Evet.
üç tekli bir onlu vuruyorum. Bu mevzuyu da bitiriyorum. Şöyle kırk parçada buradan geldi. yüz seksen beş oldu. Şöyle geçli vurdum bir onlu. doksan üçte kaldı. Ya zorla bize o onluyu açtırtacağım.
Kaç parça oldu? Tamam, üç yüz on parçamız oldu. Şimdi kendimi yerime koyabilirim. Al, ben buradayım, içeride ma. Şimdi buradan sarı saçımızı çekelim. iki yüz, yüz parça daha lazım siyah mumyayı almak için ya. Kanka beş onluya garanti veriyor siyah mumyayı. Açsak mı ya?
Açalım.
Beş onluya sarı saç aldık mı?
Ama dur ya dur.
Sarı saç önemli.
Sarı saçı alalım. Ona hiç basmayalım. Yiğit günün ilki falan deneye deneye kardeşim onu halleder.
Aynen. Tabii tabii o sarı mumya önemli değil.
Aynen öyle.
Sarı saç şu anda önemli bizim için.
Evet, sarı saçımızı hallettik. Şimdi özel sandığa geçiş yapacağız. Şimdi sarı saça da bir kombin yakışır. Bunda var mı kırmızı ceket falan? Yok. Bu hesaba kombin de çıkarıyoruz o zaman. Okey abi, güzel.
Oo,
Bence güzel. Tamam, şöyle bir bismillah deyip özel sandığa giriş yaptık.
Aynen.
Bir dokuz tekli vuracağım ya. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Buradan sonrası full onlu. İlk onluyu İlyas Dream için vuruyorum. Totem yok. Full onlu gideceğiz. Hiç orayı sendeletmeyeceğiz ki yüzde ellilik sandıkları açabilelim.
hissediyorum.
Haydi bakalım İlyas, şansın var mı? İlyas bütün kombinleri tek onlu da verdi. Tamam, güzel.
Şaka yapıyorsun.
Vallahi. Şimdi bu Lark için. Hadi bakalım Lark. Kurdish Power Lark. Hadi oğlum. Lark'ın şansına gelsin ya. Gelmedi.
Hadi bismillah.
Gelmedi.
Aga.
Olsun. Bu Merdo'nun şansına. Böyle U C yerlere girip çıktım mıktım. Totem yaptım ufaktan. Haydi bakalım. İlk dört K Mert'in donate hediyesiydi Yiğit için. Bu dört K da benim hediye. Başaramadık abi. elliliği de şu an sen like'a tıkladın hissediyorum.
Ah be.
Hatta şu an basıyorsun. Basıyorsun. Bastın. Okey. Senin için açtım. <laughs> Kurbağa el bombası ne ya? Böyle iptal, iptal, iptal.
Bence sen benim için bir daha aç.
Şu an bu bizim için kardeşim. Hepimiz için. Haydi bismillah.
Ben sana bir söyleyeyim. Totemle git ya. Daha iyi bence.
Yok ya kanka, totemli gelmiyor ya. Ama verdin ama ya. Verdin, verdin yani bu bombayı yani. Bu yengeniz için.
Bak yedi tekli iki onlu yaparsan verecek.
Tamam, kendim için açtım mı öyle yap.
Hissediyorum.
Kendim için açtım öyle yap. Bu yengenizin şansınaydı. Kont şapkasını ne yapacağız? Ponçik Frankenstein başını ne yapacağız ya? Tamam, o zaman bu benim içinse benim totemimle açılmak zorunda. Haydi bismillah. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tekli. Haydi bakalım. Bu benim için. Bundan sonraki de sevip de kavuşamayanlar için gelecek.
Allah kahretmesin, bu bombayı spamlayıp duruyor ya. Bu da sevip de kavuşamayanlar için. Hadi oğlum.
Kanka bir yedi, yedi tekli iki onlu dener misin be?
Canım zaten onu yapıyorum. Nerede dinliyorsun beni?
Onu yaptı az önce. Senin totemin beni hiçbir zaman yarı yolda bırakmadı biliyor musun?
Ne yap? Mı?
Ne zaman yapsam hani istediğim şeyleri aldım.
Ama Yiğit'i yarı yolda bırakıyor şu an.
Ah be.
Ah lan.
Şu an tekli tekli açıyorum ama. Beyler başaramadık. Hiçbir şey vermedi ya.
Neye başaramadım?
Üzücü. Çok aşırı vasat ve üzücü ya. Kanka onu da gümüş para çıkma ihtimali var mı sizce?
Yüzde elli ihtimal.
Yok.
Artık var kanka.
Yüzde elli ihtimal.
yüzde yüz ihtimalle artık var.
Çıktı.
on tane tekli açtın hepsi gümüş para.
Allah kahretmesin ya.
Bir onlu açtın hepsinde gümüş para mı verdin?
Evet, iki kere üst üste.
Evet.
Kral şimdi böyle de bırakmak da istemiyorum ama ne yapacağız ki?
Ufak bir takviye yaparım.
Ufak bir takviye yapamayız ya.
Ee, o da bence Lark kardeşinden ufak bir takviye geldi ona.
Lark ufak bir takviye
<laughs>
Değil mi Lark?
mi atıyorsun? Lark kalp krizi geçirdi, dur. Aşırı vasat oldu ya.
Şey
Neyse şunları açalım bari. Aa, göz bandı yok mu? İnşallah yoktur. Kalıcı, kalıcıymış. Allah kahretmesin ya. Yiğit'i kandıramayız da şimdi bir şeyle. Sadece sarı saçı alabildik. Daha deminden şimdiye geldik.
Sarı saç kombin,
Hiç değişen bir şey olmadı.
Ama sarı saçta
kombinleri de aldık ama.
Ne?
sarı saç artı kombin.
Kombinleri de aldık.
Kral şimdi tamam.
Bence gayet güzel.
Eyvallah da bir sıkıntı var ama. Aa dur bak şimdi ne yapacağım.
Hı.
Sıkıntı ne hocam?
Neyse dur çözeceğiz ya.
Bence şöyle kandırabiliriz. Kaskı çıkarsaydık saçı kullanamazdı zaten.
Ufak bir takviye yapalım ya.
Ama o o saçı bayağı bir istiyor.
Ufak bir takviye yapalım. Tamam kardeşim, ufak bir takviye yapalım. Yeni bir iş almıştım. O işten dolayı ufak bir takviye daha yapıyorum ya. Allah kahretmesin ya. Bu benim iyiliğim ne olacak ya?
Hadi bakalım.
Ya abi bu Noche'deki bonkörlük nedir böyle ya?
Bir de değer kıymet bilseler neyse. Buradan bütün ekibe laf sokuyorum bu arada.
Ya ben ne yaptım ya?
Değil mi?
Neyse umarım değerimiz bilinir kardeşim ya.
Ben hariç tabii.
bana kapak oldu, ben gidiyorum.
Evet ben hariç.
Sana kapak mı oldu? Kapak. Bu çocuk kendini zorluyor öyle konuşmak için bu arada.
Kulaklığı takmayacak.
Başka bir açıklaması yok.
Evet.
Şimdi.
A- asla. Asla.
Tamam kardeşim. Şimdi Yiğit'te bir sürü popülerlik var. Hiçbirini atmamış bana.
Kanka Yiğit fazla bu hesaba girmiyor ya. Çoğunlukla o hesapta olduğu için şey yapmıyor.
Doğru, doğru, doğru. Olabilir. Olabilir. Şimdi hakkını da yemeyelim. Neyse bütün popülerliği zaten kendime atmış bulundum. Ha, tamam, takviyemiz de gelmiş. Şimdi yalnız bir üç K daha yükleyip buradaki sandığı almamız lazım mı? Neyse neyse. Abartmayalım. İnşallah bu sefer gelir. Gelmezse de yapacak bir şey yok. Canımız sağ olsun diyeceğiz. Şöyle bir dört tekli yapacağım. Sonra hiç tekli yok. Bam güm onlu vuracağım. Haydi bismillah.
Bir tane onluyu benim için açar mısın?
Tamam, senin için açtım bu onluyu kardeşim. Haydi bakalım. Haydi oyun ver be. Şu çocuğu mutlu edek ya.
Aa, bu kadar kötü olamazsa. Böyle bir geçli iki onlu atacağım. Bakalım geçli de şansımız var mı? Haydi bismillah. Bir. Şöyle de iki dedik. Allah kahretmesin kanka, yok.
Sen Yiğit'in Yiğit'in şansını hiç açmadın. Belki onda da olabilir.
Kanka Yiğit'in şansı olsa hesabında şans.
Bir, bir onu dene bakalım bir Yiğit'in şansını. Belki gelir.
Dur bakayım şu on U C'liklerden biraz daha açalım da. Ya bu U C'ye gidip nihai garanti alıyorduk zaten ya. Ya üzülüyorum işte böyle vermeyince. Bastıkça basasım geliyor. Sonra bir bakıyorum. Dolandırıldım diyorum.
Açlık sınırına ulaşmışız.
Bismillahirrahmanirrahim. Haydi bakalım, bu da Yiğit'in şansına. Hadi Yiğit be. Şansın tutsun kardeşim. Hadi be oğlum. Yok abi, onu da gümüş para ya. Şaka gibi bir açılım.
Şaka yapıyorsun ya.
Vallahi son iki onlu verirse verir, vermezse de yapacak bir şey yok.
Çok kötü ya.
Elimizden gelenin en iyisini yaptık bence yani. Hiçbir şey alamamak da varmış kaderimizde. En azından bir tane destansı atsa bak yine onu da gümüş para. Al kardeşim, bunda da onlu gümüş para ver. Bu arada popülerliği de gümüş para sayıyorum. O yüzden onu da gümüş para diyorum. Yok abi, hiçbir şey vermedi. Allah kahretmesin yani. Bu kadar vasatlık olur mu ya?
Bu seferki daha kötü geçti ya.
Oyun linç vermesi lazımdı.
Son yüzde ellilik dolduracağım. Dur bakayım ya. Son yüzde ellilik dolduracağım. Yani harbi çok kötü ya. Hani kötülük gördüm ama bu açılım harbi harbi çok kötü. Şimdi kaç eksik kalıyor? Şöyle bir açalım. Şöyle yapsak. Peki şöyle de yapsak. Şöyle bir şey yapacağız. Son. Abi son onlu.
Hadi bismillah.
Bütün her şey buna bağlı kanka. Haydi be oğlum.
Bismillah deyip açman yok mu?
Bismillahirrahmanirrahim. Tek onlu da kaskla şeyi versen var ya. A K'yi versen ya da ölüm elçisi seti ne olur ki ya. Abi yine hepsini gümüş para attı. Şaka mısın ya? Yok, buradan da vermeyecek. Bitti o. Abi olmadı mı olmuyor. Yapacak bir şey yok. Moralimiz bozuldu ama. Yok, cidden yapacak hiçbir şey yok. Yani canımız sağ olsun ya. Ne diyelim? Şu an hiçbir şey diyebilecek bir şey kalmadı. Oyun zaten bizi, yani oyun bize niye ban- <laughs> böyle yaptı? Buradan bir şey verir mi peki?
Oyun bizi artık sevmiyor.
Oyun bize küstü herhalde.
Oyun bize harbi çok kötü yaptı ya.
Oyun bize acımadı. Serdar.
Keşke Serdar olsa. Ama harbi moral bozucu ya. Kaç bin U C gitti totalde? Bak sekiz öyle ondu zaten. Üstüne dört geldi. on dört üstüne şu an bir geldi. on beş K. on beş K'ya hiçbir şey vermedi. Allah da kahretmesin.
Şaka gibi.
Neyse, sandığın son günlerine doğru bir dört K falan daha basarız.
O değil.
Vermezse yapacak bir şey yok. Zaten diğer medium kaskı var. Yeter abi. Mumya falan gelirse onlara basarız ya. Ama çok üzücü.
Peki başlığı şöyle atman yok mu? on beş kaya sarı saçı aldık.
Harbi ya. Çok kötü oldu da. Neyse arkadaşlar, bence bu video moral için bir like'ı falan hak ediyor.
O
Sizlerden ricam like'ları unutmayalım. Video başlığını ne yapacağız bilmiyorum. Anze sen buraları bir şey düşünürsün kardeşim.
on beş K'ya iki bin gümüş parçacık aldı.
<laughs> Neyse. Arkadaşlar umarım video hoşunuza gitmiştir. Gittiyse eğer like benim gitmedi ama siz yine de benim için bir like atmayı unutmayın. Bir de bildirimleri açarsanız da abone olursanız çok mutlu olurum. Allah'a emanet olun. Gameplay falan koymayacağım çünkü vasatın üstüydü. Hepinizi öpüyorum. Yarınki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.